Dur. Hah. Şurayı da kapatalım. Nerede cam?
Merhaba arkadaş. Nereden geldiniz? Adıyaman'dan.
Gölbaşı.
Hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Okula gidiyor musun? Kaça gidiyorsun? 5. sınıf.
Beşinci sınıf ikinci dönem.
Burada başladın mı okula?
Hı hı.
Hangi okula gidiyorsun burada?
Emir Gazi.
General Emir Erkilet.
General Emir.
Burada bir tanıdık akraba var mıydı? Nasıl geldiniz Kayseri'ye yani?
Anneannemiz vardı.
Öyle mi? Aa, güzel.
Dayımız. Onların yanına geldik.
Birileri var burada sizi tanıyan, eden.
Evet, evet.
Allah kolaylıklar versin. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah bir daha göstermesin inşallah.
Amin.
İsim neydi senin?
Cihan.
Cihan. Cihan, Allah sana sağlıklı, hayırlı, güzel ömürler versin inşallah. Senin için yapabileceğimiz bir şey var mı? Kocasinan Belediye Başkanı. Bir şey ister mi Kocasinan Belediye Başkanı'ndan? Ne yapalım Cihan'a acaba?
Yok şu anda.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederiz.
İyi günlere büyüsünler inşallah. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Bir abim bir ablam var. Sen evin küçüğüsün öyle mi? Seni çok seviyorlar herhalde. Evin küçüğü olmanın böyle bir şeysi var. Artısı var yani. Maşallah. Allah kolaylıklar versin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ilgisi için. Sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun. Her şey için ilgileniyorlar.
Vallahi Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Her şeylerini karşılıyorlar.
Vallahi güzel.
Allah başımızdan eksik etmesin devletimizi.
Vallahi Allah razı olsun. Yardımlarını esirgemiyorlar. Teşekkür ederiz.